Ondan sonra dedi ki, ya hocam dedi, sen de çok sert giriyorsun dedi. Biraz yumuşak, alıştıra alıştıra falan olmaz mı dedi. Yani her şeyi hemen söylemek mi gerekir? Zamanla her şey böyle bir zamana yaysaydın. Dedim, ben de senin gibi yapmayı çok isterim dedim. Yani dediğin gibi yapmayı çok isterim de benim onu yapmamı engelleyen ayetler var. Hangi ayetler onlar? Şu şeyin Bakara suresinin 100 kaçıncı ayetiydi? Bak ezbere biliyor. <laughs> Bakara 159. Şimdi az önce okuduğumuz ayetlere göre Kur'an-ı Kerim adamı nasıl kuvvetli hale getiriyormuş değil mi? Şimdi okudum. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ. İndirdiğimiz açık ayetleri ve yolu gösteren, doğruyu gösteren ayetleri gizleyenler. Min ba'di mâ beyyennâhu linnâs fil kitâb. İnsanlara o ayetleri bu kitapta açıkladıktan sonra gizleyenler. Yani şimdi diyorlar ya, zamanı değil, yavaş yavaş falan. Her şeyi her yerde söylemen gerekmez. Zamanı olmasaydı Allah bu kitapta indirmez. Değil mi? İşte Allah öyle diyor. Bu kitapta açıkladıktan sonra gizleyenler. Ulaike yel'anuhumullah. Onlara Allah lanet eder. Ve yel'anuhumul la'inun. Lanet edenler de lanet ederler. İllellezîne tâbû, tevbe eden ve aslahu, durumunu düzelten ve beyyenu ve bu ayetleri açıklayan. Onlar hariç. Yani gizledin, sonra aklın başına geldi, tevbe ettin ve söylemediğin ayetleri söylemeye başladın. Bunlar hariç. فَاُولَٰئِكَ اَتُوبُ عَلَيْهِمْ, ben onların tevbesini kabul ederim. Ve اَنَتْ tevvâbur rahim, ben tevbeleri kabul eden ve çok merhametli olan. İnnellezîne kafarû, ama o kimseler ki kafir oldular. Kim bu kafirler? Bunlar Allah'ın ayetlerini gizleyenler. Yeri değil, zamanı değil diye gizleyenler.
Tamam. Ve mâtû ve hum kuffar. Ve kafir olarak ölenler. Yani şimdi diyor ki zamanı değil. Kardeşim benim ölmemi mi bekleyeceğiz, senin ölmeni mi bekleyeceğiz? Ne zaman bunun zamanı gelecek? Değil mi? Kafir olarak ölenler. Ulaike aleyhim lanetullah. Allah'ın laneti bunlar üzerinedir. Vel melaike, meleklerin laneti. Şimdi biz ölenleri cennete göndermek için elimizden geleni yapıyoruz ya. Herkes Allah'tan daha merhametli oluyor o sıralar. Ama Allah ne diyor? Gizlediyse eğer, Allah'ın laneti, meleklerin laneti ve tüm insanlığın laneti bunun üzerinedir. Halidine fiha, sürekli o lanet altında kalacaklardır. La yuhaffefu anhumul azab, onlardan azap hafifletilmeyecek ve la hum yunzarun, hiç de gözetilmeyeceklerdir. Yüzlerine de bakılmayacaktır. Bunları okuyunca imam ne dedi diyorsun ya, imamın böyle eli ayağı sallanmaya başladı. Gerçekten böyle. Ya hocam öyleyse biz çok mu geç kaldık bunları söylemekte dedi. Yoksa biz çok mu geç kaldık dedi hocam. Yok dedim, çok geç kalmadın. Ölmedin ya. Ölmüş olursan çok geç kalmış olursun.
Hocam bir de onların karınlarına ateş doldurulacaktır. Allah'ın ayetlerini gizleyip de söylemeyenlerin onların karnına ateş doldurulacak.
Hı?
Allah onlardan
Evet. Şimdi <laughs> Mehmet, o da bir sonraki sayfadaymış Mehmet Hoca, karınlarına ateş dolduracaklar. Kaçıncı ayet o? 174. İnnellezîne yektumûne mâ enzelallah. Bu ayeti biliyor muydun sen Mustafa Bey? 174'te mi okuyorsun? Çünkü akşama kadar kapı kapı dolaşıyorsun. Sen bilfiil hayatında yaşıyorsun bunları. İnnellezîne yektumûne mâ enzelallahu minel kitâb. Bu kitaptan Allah'ın indirdiğini gizleyip de ve yeşterûne bihi temenen kalîle, bu gizlemelerine karşılık küçük bir bedel alanlar. Şimdi gizlediğiniz zaman size çok itibar ederler. Ben kendim bunu yaşadığım için biliyorum. Yani desem ki şöyle küçücük bir karşı tarafa taviz versem ya bayram edecekler. Ama vermiyorum. O zaman da bize çok da itibar edecekler tabii. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de bunu yapıyorlardı biliyorsunuz. O da bu ayeti bitireyim, ondan sonra ayeti okuyayım. Yani gizlemenin karşılığında da bir takım bedeller alıyorsunuz. Yani itibar alıyorsunuz, makam alıyorsunuz, mevki alıyorsunuz, şu oluyor, bu oluyor.
Hocam bu aylardan imamda Hele şükür ki Aziz Hoca bize takılmıyor diyor.
Onlara <laughs> biz hiçbir tarikatla, hiçbir cemaatte takışmayız. Bizim takıştığımız tek kişiler Allah'ın kitabına aykırı davrananlardır. Allah'ın kitabına aykırı davrandıktan sonra ister adına ne derse desin, ben Kur'ancıyım da dese o bizim hedefimizdeki adamdır. Yani adlarına ne dedikleri hiç önemli değil. Kur'an-ı Kerim'e aykırı tavırları varsa bizim hedefimizdedirler. Biz onlarla mücadele ederiz. Yoksa isim isim saymak gerekmez ki, işte ayetleri okuyoruz. Kim aykırı davranıyorsa kendisini bilir. Ulaike ma ye'kulune fi butunihim illen nar. Bunlar bu susmalarına karşılık aldıkları şeyler var ya, karınlarına ateşten başka bir şey doldurmazlar bunlar. Gerçekten çok çirkin şeyler. Ve la yukellimuhumullahu yevmel kıyame. Kıyamet günü Allah onlarla konuşmayacaktır. Ve la yuzekkihim, onları tezkiye etmeyecektir. Yani iyi insanlardır demeyecektir. Ve lehum azabun elim, paylarına düşen acıklı bir azaptır. Nedir yapılan? Canım yani şimdi bana en çok söylenen söz o. Son senelerde baktılar ki bunun adam olacağı yok. Son bir iki senedir pek duymuyorum. Bu şimdi arkadaşlara söylüyorlarmış. Bana artık laflarının geçmeyeceğine iyice inandılar. Ya hocam şu şirkle ilgili ayetleri niye bize okuyorsun? E kardeşim o ayetleri okumaktan ben rahatsız olmuyorum da sen niye rahatsız oluyorsun? E demek ki sende bir şey var. E o ayetler müşrikler içindir diyor. E müşrikler içinse düşün o zaman. Madem müşrikler için olan ayetler seni rahatsız ediyor, o zaman biraz daha fazla düşünmen lazım. Yanlış mı?
Yani dine girene kadar bir şey yok. Girdikten sonra muhafız onlar.
<laughs> Muafiyet. Sanki muafiyet tanınmış kendilerine. Ondan sonra efendim ya şimdi bunları her yerde söylemeye gerek yok ya kardeşim falan filan. Vallahi ben söylerim. Niye? Orada işte o hocaya dedim, o imama dedim ki vallahi ben şimdi iki şeyle karşı karşıyayım. Ya Allah'ın laneti ya insanların alkışı. İnsanların alkışı çok hoşa gidiyor ama Allah'ın laneti karşısında hiçbir tadı kalmıyor. Hiçbir tuzu kalmıyor. Dolayısıyla ben Allah'ın lanetini göze alamam arkadaşlar.